Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi de sizinle Ağustos ayı içerisinde Akrep Burcu'nu neler bekliyor? Hemen onun yorumlamasını yapacağız. Akrep Burcumuzu yakın geçmişinde yaşadıkları ve geleceğinde yaşayacakları olarak hemen başlayalım. Yakın geçmişinde Akrep Burcu iş ve maddi konularla alakalı birazcık dengesizlik yaşamış olarak görünüyor. Hatta bu durum kendisinin bedenen de psikolojik olarak da olumsuz yönde etkilemiş olarak görünüyor. Şu dönemde Akrep Burcu genel anlamda istediği şeylere ulaşmak için biraz daha mücadeleci davrandığı bir süreçteymiş gibi. Sadece aile konuları ile ilgili olan süreçlerde küçük küçük yaşanan gerginlikler ama tek kişiden ibaret olmamakla beraber bu şekilde olan durumlarla ilgili bazı konularda denge kuracakmış. Bu anladığım kadarıyla Ağustos ayının on dördüne kadarki dönem içerisinde olacak. Ve önümüzdeki süre içerisinde Akrep burçlarının ikili ilişkileriyle alakalı bazı şeyleri gözden geçirecekleri bir süreç olacakmış. Hatta bu ikili ilişkinizi gözden geçireceğiniz süreçlerde de karşınızdaki insanın tavırlarına göre bazı şeylerin şekillendirme kararı alacakmışsınız. Fakat e, sizin hesaplamadığınız bir şey varsa arkadaşlar, sizin karşınızdaki insana karşı olan duygusallığınız. Hani tamam, evet gayet güzel, bazı şeyleri biraz daha mantıksal olarak yapalım ama e, bu konuda sizin de zaafınız olduğunu unutmamanız gerekiyor diyebilirim. Şimdi hemen bakalım şu dönemki ruh halinize bakacak olursam biraz daha aile konuları ile ilgili olaylarımız merkezimizdeymiş gibi görünüyor. Ki bu aile konuları ile ilgili olan e, olaylarımızın merkezinde oluşu sizin e, anladığım kadarıyla ailenizle ilgili aranızda geçen bu gerginlik değil de daha çok böyle e, konuşma olabilir, e, parça parça fikir zıtlaşması olabilir. Özellikle bu ayın on ikisine kadarki dönem içerisinde yaşanacak olan bir olay olarak duruyor. Ki bu durum direkt olarak sizinle alakalı da olmayabilir. Yakın olduğunuz aile üyelerinin birbirleri arasında yaşanan problemlerden kaynaklı da olabilir ama merkezimiz şu dönem için aile, yakın çevreyle ilgiliymiş gibi görünüyor. Ve bu durumlarla alakalı aşağı yukarı iki üç günlük bir süre bazı şeyleri gündemde tutsanız bile sonrasında biraz daha kendinizi bu olaylardan geriye çekecekmişsiniz. Kendinizi geri çekmek sizin için çok daha iyi olacakmış gibi. Hatta maddiyatla alakalı anladığım kadarıyla tabii ki çok büyük değil ama umarım büyükler de gelir. Maddiyatla alakalı beklemiş olduğunuz ya da istemiş olduğunuz bir e, para akışı ya da bir paranın gelişiyle alakalı bir durum önümüzdeki üç haftalık bir süre içerisinde çok net olarak yerine gelecek. Ha, direkt olarak çok büyük demiyorum ama en azından sizin kendinizi iyi hissetmenize sebep olacak olarak veriyor. Aynı zamanda da aşağı yukarı ayın yirmi sekizi yirmi dokuz Gibi olan süreçlerde birazcık üzerinizde çok fazla sorumluluk olduğunu düşündüğünüzden dolayı kendinizi yorgun hissedeceğiniz bir dönem söz konusu olacak. Ve hatta bununla ilgili kendinize alternatif bir şeyler yapmakla alakalı düşünce içerisine gireceksiniz. Fakat sizin düşünmüş olduğunuz alternatif bile sizi gereğinden fazla yoracak bir şeymiş. O yüzden şu şartlar altında mevcuttaki durumunuza devam edecek olursanız sizin için çok daha iyi olurmuş gibi. Sizin maddi ve işle alakalı rahatlayacağınız dönem, hani evet şu dönemden sonrası daha iyi. Ama e, yine ufak tefek inişler çıkışlar sizi bekliyor. Daha çok yine e, onuncu ayı çıktıktan sonrası sanki daha merkezdeymiş gibi olur diyebiliyorum. Herhangi yapmayı düşündüğünüz bir yolculuk ya da e, bir yerlere gidip gelmekle alakalı bir arzunuz, isteğiniz söz konusu olacakmış. Şu şartlar altında Ağustos'un sonu olabilir ya da Ağustos ayını da biraz daha geçebilirmişiz gibi. Evet, bir gidişiniz olacak fakat e, Ağustos'u biraz çıkabilirmişiz gibi. Bu e, süre içerisinde gideceğiniz yolculukla alakalı mümkün mertebe daha sakin hareket edecek olursanız, çünkü genel anlamda bir öfkeli olduğunuzda bir sürecimiz olacakmış. Ve e, ay sonu gibi işlerle alakalı olan konuşmalarınızda ve söylemlerinizde daha olumlu yönde olan durumlarınızı çok net olarak fark edecekmişsiniz. Evli ya da düzenli ilişkisi olan akrep burçları için ise normal şartlarda birlikteliğiniz devam ediyormuş gibi. Hatta bir dönem karşınızdaki insanın size karşı eksik anlattığı bir şeylerle ilgili bir şüpheniz söz konusu olacakmış gibi görünse bile burada şüpheleneceğiniz bir durum ya da işte sizi huzursuz edecek olan bir durum ben görmüyorum karşınızdaki insanla ilgili. Kendini e, yalnız hisseden ya da yalnız olduğunu düşünen akrep burçları için ise aşağı yukarı bu ayın e, iki buçuk, üçüncü haftası diyelim, yani son haftasına yakın olan süreçlerde duygusallıkla alakalı değerlendirebileceğiniz iki ayrı kişinin ortada olacağını söyleyebilirim. Fakat e, yalnız olanlar için sadece söylüyorum arkadaşlar. Bu durumla ilgili açıkçası ikisi de size uygun aday değil. Şimdi hemen bakalım hmm, devamında neler oluyor. Şu dönemde aile konularımızı merkezde tutmanızın sebebi daha öncesinde saklı kalmış olan olayların ya da sizin bilmemiş olduğunuz olayların gündeme gelmesiyle, çok büyük merkezde değil ama gündeme gelme o durumunuz söz konusu olacakmış ve bu durum sizin aile olaylarınıza endekslenmenize sebep olacak. Bu kıyaslamalar yapmış olduğunuz ve tercihler yapacağınız durumda da şöyle söyleyeceğim arkadaşlar, bu etrafınızda üç haftalık bir süre içerisinde evet maddiyatla alakalı beklentileriniz yerine gelecekmiş ama iş konularıyla ilgili kısmen fikir alışverişinde bulunduğunuz ya da danışmış olduğunuz insanlar arasında isminde herhangi bir S ya da Ş harfinin geçtiği kimse var ise, ki var olarak görünüyor, bu kişinin sizin kesinlikle ve kesinlikle dostunuz olmadığından çok net olarak emin olabilirsiniz. Hatta muhtemelen bir bayan olma ihtimali de çok yüksek. Daha çok hani işinizin merkezinde olmayabilir de iş ortamınızda olabilir, işle ilgili fikir alışverişinde bulunuyor olabilirsiniz. Buna dikkat etmemiz gerekiyormuş. Bu e, durumlarla alakalı arkadaşlar ayrıca sizi üzecek olduğunu düşünmüş olduğunuz konularımız, normal şartlarda geçmişte yaşamış olduğunuz olumsuz olaylarla ilgili bazı döngülerin tekrar tekrar aynı şekilde yaşanıyor olduğunu düşünmenizden kaynaklı birazcık e, üzüntülü durumlara geleceksiniz. Bu ay sonu gibi olan süreçlerde olacak. Yalnız bu durumları çok fazla uzatmayacak olursanız sizin için çok daha iyi olacak. Çünkü merkezimizde çok da hani önümüzdeki süreye taşıyabileceğiniz bir durum olarak görünmüyor. Bilginiz olsun diyelim. Kendinizi gereksiz yere yormuş olduğunuz süreçlerde e, düşünmüş olduklarınızı yapamadığınızdan kaynaklıymış arkadaşlar. Evet, akrep burçları özellikle genel anlamda da bu şekildeymiş ama Ağustos ayı içerisinde de birçok şey düşünüp birebir olarak istediklerini yapmak konusunda daha çok zamana ihtiyacınız olduğundan dolayı bu durum sizi yoruyormuş arkadaşlar. Bir süreliğine bir denge kaybı yaşayacağınız durumla ilgili zamana yayacak olursanız sizin için çok daha iyi olacak olarak görünüyor ve önümüzdeki süre içerisinde birçok konuyla alakalı ama anladığıma göre maddiyat merkezli istediğiniz şeyler olacak arkadaşlar ama daha çok onuncu ayı çıktıktan sonrasında sizin için çok daha iyi olacakmış gibi. İşle alakalı kötü olacağınızı söylemiyorum ama anladığım kadarıyla totale baktığım zaman bazı şeyler birebir olarak sizin istediğiniz gibi gitmemiş ve sonraki süreçlerimiz çok daha iyi olacak sizler için. Bu yapmayı düşündüğünüz yolculukla alakalı durumumuza bakacak olursam bir hasta ziyareti olabilir arkadaşlar. Bir sağlıkla alakalı bir durum olabilir. Çünkü e, olumsuzlukla ilgili olan bir durumdan dolayı bazı şeyleri sorun çözme amacıyla olabilir. Yapacağınız bir yolculuk olarak görünüyor. Ve e, bu bir dönem geçmişte yaşamış olduğunuz olaylarla ilgili yaşayacağınız huzursuzluk ya da düzenli ilişkisi olanların bir dönem mutsuz olduğunu düşünmelerinin sebebi de Daha geniş aileyle alakalı bazı şeylerin konuşulması olacakmış. Ve e, bu para durumlarınızla ilgili şu an değil ve geriye yönelik olarak beklentileriniz varsa onları bir e, çizgi çekin arkadaşlar. Sonrasına endekslenmeniz gerekiyor. Sonrası sizin için çok daha iyi olacak. Siz ne zaman geriye dönük bir şeyler yapmış iseniz istediğiniz gibi olmamış olarak veriyor. İsminde e, Kayseri'nin K'si diyelim arkadaşlar, harfinin geçtiği bir insanın tavırlarıyla ilgili e, tam olarak dost mu değil mi diye bir düşünme süreciniz olacak. Arkadaşlar e, siz iyi olduğunuz süre boyunca iyi olabilecek potansiyelde ama sizden de herhangi bir şey çıktığı zaman inanın bana karşınızdaki insanı tanıyamayacağınız durumda karşılık verebilir. O yüzden daha temkinli davranacak olursanız sizin için çok daha iyi olacakmış gibi. Bazı şeylerden komple uzaklaşacağım deseniz bile bunun şu şartlar altında birebir olarak uzaklaşacağınız durumların söz konusu olmadığını, sadece Ağustos ayının sonunda bile maddiyatla alakalı olaylarımızın çok daha baskın olacağını, evet maddiyatla ilgili, iş konuları ile ilgili zaten büyük sıkıntılı süreçleri atlatmışsınız. Bundan sonra direkt belki Ağustos değil ama sonrası çok daha iyi. İkili ilişkinizle alakalı, evliliğiniz ya da düzeninizle ilgili arkadaşlar stabiliteniz devam edecek. Sadece ay ortası gibi dönemlerde ufak tefek problemlerimiz olacak ama halledilmeyecek şeyler değil. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.